Homeglass dekoratif ayna olarak her model ve ölçüde bombeli ayna imalatını ve satışını gerçekleştirmekteyiz. Bombeli ayna imalatını ve satışını gerçekleştirdiğimiz aynalarımız trafik aynaları, güvenlik aynaları, araç altı kontrol aynaları, tasarımsal ve sanatsal aynalar olarak kullanılmaktadır. Mobilya sektöründe, güvenlik sektörlerinde ve diğer tüm sektörlerde kullanılmak üzere imal edilen bombeli aynalarımız her ölçüde imal edilmektedir. İmalat aşamasında tamamı şişe cam kalitesinde camlardan bombeli ayna imal edilmektedir. Şişe camın içerisindeki arka tarafındaki aynaya görüntü veren kısım gümüş olup arka tarafına bakır, onun arkasına İtalyan boyası atılarak imal edilmektedir. Tamamı %100 orijinal kendi üretimimiz olan bombeli aynalardır. Bombeli aynalarda özellikle trafik aynaları olarak kullandığımız bu aynalar burada görüldüğü gibi etrafı alüminyum çerçeveyle kaplı olup arka tarafı paslanmaz galvaniz ve yine duvar aparatları alüminyum döküm olarak kullanılmaktadır. Trafik aynaları, kavşak aynaları, otopark aynaları olarak kullanılan bombeli aynalar için bizlere 0212 693 0909 nolu numaralardan ulaşabileceğiniz gibi www.bombeliayna.com adresini ziyaret ederek tüm bombeli aynalarımız hakkında bilgi alabilirsiniz.